Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtı pıtı düz yazma üzerinde model göstereceğim arkadaşlar. Modelimiz çok güzel. Instagram üzerinden gelmişti. Gayet kolay ve güzel modellerden bir tanesi. Ee, videolarımda söylemiştim. Instagram'dan gerçekten isteklerim çoğaldı ama bir türlü fırsatım olmuyor. Bazen çekmeye bu aralar yoğun geçtiğinden dolayı. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Arkadaşlar ipim e, aynı renk ama biraz videoda yazmanın rengi sarı gibi çıkmış. İpin rengi biraz daha koyu çıkmış. Aslında aynı renk. Şimdi modelimize geçelim inşallah. İpim leylak, her zaman da söylüyorum. Çok soranlar da olduğu için şöyle yazmamızın kenarını açtık. Zürafasını çektim ben. Üstünün çiçeğinin yapılışını göstereceğim. İpimi böyle alıyorum. Ucunu hafif makasla kesip iğneme takıyorum. Şöyle şuradan batırıp hafifçe bu şekilde böyle şöyle biraz daha yakınlaştıralım. Şöyle tam anlaşılsın. Normalde arkadaşlar ben yazmayı işlerken bu kenarını kesiyorum. Burası top kenarı. Onun için bu kenarını kesiyorum. Çünkü delikli tarafı çok olduğu için kesiyorum. İçine ip koyup kıvırıyorum. Zürafamı soranlar olmuş. Zürafanız çok güzel, zürafa yapımı e, videosu çeker misiniz diye. Zürafanın videosunu çektim arkadaşlar. Üstüne de modeli ekleyerek öyle çektim. Biraz aşağılarda kaldı. Oradan bulabilirsiniz. Şimdi şöyle şu şekilde şuradan hemen bir tane düğüm atıyorum. Şöyle düğümümü attım. Böyle bir tane hemen yanına zürafa yapıyorum. İğnenin ucu sivri olduğu için derimi de beraber alıp götürüyor.
Buraya geri dönüyorum. Çok güzel çıtı pıtı, tek renk sevenler için hem de düz yazmalarda gayet güzel olan modellerden bir tanesi. Benim çok hoşuma gitti. Bayan bunu çok olmuştu atalı ama ben bir türlü fırsat bulup da çekemedim. Şöyle şu şekilde. Pırpırımın içine geri batıyorum. Buradan şu şekilde şöyle sinek kanadımı yapıyorum. Şöyle bir tane daha yapıyorum. Bu şekilde sinek kanadımı tamamladım. Sinek kanadını soranlar olmuş arkadaşlar. Biz yapıyoruz, düzgün durmuyor, dik dik durmuyor diye. Böyle bastırarak, elinizle bastırarak yaptığınız zamanlarda gayet güzel olacaktır. Şöyle şuraya bir tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde pırpırımın hemen içine batıyorum. Şöyle buraya üç tane pırpır yapıyorum. Bana gelen modelin aynısını çekiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi istek üzerine gelmişti bu model. Böyle bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, pardon bir, iki, üç, dört. Dördüncüyü hemen şöyle ipimizi ayarlayarak şu şekilde uzatıyoruz. Gardak olmayacak şekilde böyle uzatıyoruz. Hemen tekrar yanına bir tane boş zürafa yapıyorum. Diğer yanına şöyle büyükçe biraz yuva yapıyorum. Yuvaya geri dönüyorum. Tekrar aynı şekilde buraya sinek kanadı yapıyorum.
Bir de arkadaşlar birkaç kişi yazmışlar biraz daha hızlı çeker misiniz diye. Hızlı çekersem buradaki çektiğim videonun bir anlamı kalmaz. Onun için burada yavaş yavaş gösteriyoruz ki ne karşıdaki izleyen arkadaşlarımız daha güzel anlasın diye. Burada bir, iki, üç, dört. dört düğümden oluştu. bir, iki, üç, dört. dört düğümden oluştu. Şimdi aşağıya iniyorum. Şu şekilde. Yavaş yavaş anlatıyoruz ki hani yeni öğrenen arkadaşlarımız da daha rahat, daha kolay öğrensinler diye. Eğer burada hızlı hızlı yaparsak pek bir şeye yaramaz. Buradan bir tane pırpır yaptım. Pırpırın içine batıyorum. Tekrar buradan böyle şöyle şu şekilde bir, iki, üç, dört. Buradaki gibi bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batıyoruz. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye şu şekilde ayarlayarak gardak olmayacak şekilde böyle batıyoruz. Ve tekrar bir tane araya zürafa yapıyorum. Bir tane yuva yapıyorum. Tekrar yuvaya geri dönüyorum. Buradan bu şekilde bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın içine batıyorum. bir, iki, üç. Bir tane daha yapacağım.
dört. dört tane oldu sinek kanadımız. dört düğümden oluştu. Buraya bir tane pırpır yapıyorum bu şekilde. Pırpırın içine tekrar batıyorum ve buradan şu şekilde şöyle, ipim de az kaldı. Böyle yapıyorum. Şuradan şöyle düğümü atıyorum. İğneden çıkma derdi olmuyor o zaman. Şu şekilde şöyle bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Arada bir tane zürafa yapıyorum ve tekrar buradan yuvamı oluşturuyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlara buradan kolaylıklar diliyorum. Böyle videomu izleyerek gayet kolay yapabilirsiniz. Çok hoş bir model. Gayet de tek sırada giden modellerden bir tanesi. Benim çok hoşuma gitti. Gönderen arkadaşımıza da bizi tercih ettiği için teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.